Bugün konuğumuz Volvo C kırk. C kırk temel olarak X C kırkın arka kısmı biraz daha farklı bir versiyonu, biraz daha kupevari, biraz daha farklı görünüyor. Biraz daha sportif görünüyordur belki. Bu tabii ki sizin kararınız ve C kırk sadece elektrikli olarak satılıyor. X C kırkın elektrikli versiyonunun kupe hali diyebiliriz belki de bu otomobil için temel olarak. Daha önce size X C kırk elektrikliyi anlatmıştım. Bu otomobilde arkası biraz daha farklı versiyon olduğu için size anlatacak çok fazla şeyim olmadığını düşünebilirsiniz ama durum tam olarak öyle değil. Çünkü daha önce size X C kırkın iki motorlu versiyonunu anlatmıştım. Bayağı güçlü bir versiyondu o. Hatta o dönemde satılmamış bile doğru düzgün. E, o versiyon sadece bize teste vermişler anladığım kadarıyla. Buradaki ise önden çekişli versiyon, yani tek motora sahip. Biraz daha verimli olması beklenebilir. Biraz daha ulaşılabilir kesinlikle. Daha uygun fiyatta birlikte geliyor. Ve bu kurulumun neler sunduğunu size bu videoda anlatacağım. O zaman lafı daha fazla uzatmayayım. Hemen C kırkın direksiyonuna geçeyim. Neler var neler yok size anlatayım. Şimdi Volvo C kırkın direksiyonundayız. Önce tek motor kısımlarından başlayayım. Çünkü X C kırkta da sunuluyor bu, e, tek motor. Orada da tercih edecekseniz, e, bilmeniz gerekebilir bazı şeyleri. Tek motorlu versiyonun avantajları tabii ki iki tane önemli avantajı olmasını beklersiniz. Bir tanesi fiyat, bir tanesi de verimlilik konusunda daha avantajlı olmasını beklersiniz. Fiyat konusundaki avantaj tartışmaya açık. iki yüz bin liralık bir satış fiyatı farkı var. İki model arasında, iki versiyon arasında bir milyon sekiz yüz yetmiş bin lira civarında satış fiyatı var tek motorlu versiyonu şu aralar. iki bin yirmi üç Ocak ayı ortalarındayız şu anda. Ee, çift motorlu versiyonu ise iki milyon elli bin lira civarında bir satış fiyatı var. Yani arada iki yüz bin liralık bir fiyat farkı var. iki yüz bin lira pek çokları için çok büyük bir meblağ ama burada fiyat farkları açısından bakacak olursak yüzde on civarında bir fiyat farkı, yüzde ona bile denk gelmeyen bir fiyat farkından bahsediyoruz. Alacaklarınız neler peki? Çift motorlu versiyon dört yüz sekiz beygir güç, altı yüz küsur Newton metre tork üretiyor. Gerçekten yüksek performanslı. Ee, tek motorlu versiyonda iki yüz otuz bir beygir güç ve üç yüz otuz Newton metre, e, tork üreten bir motor yer alıyor. Çift motorlu versiyon yetmiş dört kilowatt saatlik bir pille geliyor. Tek motorlu versiyon altmış yedi kilowatt saatlik, net altmış yedi kilowatt saatlik bir pille birlikte geliyor. Verimlilik konusunda farklar var. Çift motorlu versiyonda tek motorlu versiyon bu sayede aynı menzile ulaşabiliyor. Çift motorlu versiyonda daha büyük pil almış oluyorsunuz ama aynı menzile ulaşmış oluyorsunuz. Ee, fazladan tüketimine karşın tek motorlu versiyona göre fabrika verilerinden bahsediyorum burada. Birazdan diğer konuları da birazdan kendi ölçümlerimi de, e, aktaracağım size. Aradaki farklar bunlar yani. Verimlilik açısından evet bir farklılık var ama sizin ulaşabileceğiniz menzil açısından bir farklılık oluşmuyor. Fiyat seviyelerinde de yüzde onluk bir fark var. Buna karşılık o yüzde onu ödeyip çok daha yüksek performans dört tekerlekten çekiş satın almış oluyorsunuz. Bunlar da değerli olabilir. Bence yeterli değil bu fark. yüzde on açısından bakacak olursak yeterli değil. Ama evet, son kurşunuzu da sıktınız ve bir sekiz yüzlere çıkabiliyorsunuz ancak o zaman iki yüz bin lira, e, cebinizde kalmış olacaktır. O da değerlendirmeye açık pek tabii ki. Sonuçlar nasıl peki? Hemen oraya gelelim. Performansla başlayayım önce. iki yüz otuz bir beygir güç, üç yüz otuz Newton metre tork. Gayet güzel veriler. Elektrikli bir otomobilden bahsediyoruz. Pedala her bastığınızda karşılık alıyorsunuz. Bu sayede de iki yüz otuz beygirden çok daha fazlaymış gibi hissettiriyor size aslına bakarsanız elektrik motoru ataklık konusunda. Sizi güzelce koltuğunuza yapıştırıyor ve yüksek hızlara da çok kolay bir şekilde taşıyor. Dürüst olmak gerekirse mesela dört yüz sekiz beygirlik çift motorlu versiyon biraz abartılı bir hızlanmaya sahip, biraz abartılı bir performansa sahip. Böyle baktığınızda çok daha ayakları yere basan bir versiyondan bahsediyoruz. Burada güç çıkışı açısından, performans verileri, performans hisleri açısından. Buna karşılık bir eski Volvo hastalığı diyelim buna. Güç aktarımında bazen sıkıntılar yaşayabiliyor buradaki, e, tek motorlu versiyon. Önden çekişli bu versiyon ve önden çekişli, e, yüksek torka sahip Volvo S U V'ları eskiden beri aktarma sorunları yaşardı. X C altmışın önden çekişli iki litre dizel motora sahip bir versiyonu vardı. Mesela o da sıklıkla patinaja düşmesiyle, önden kaymasıyla bilinirdi. Burada da onları yaşıyorsunuz. İlk kalkışlarda patinaj çekiyor otomobil. Ee, bazen mesela dik rampalarda cidden dikkatli olmanız gerekiyor. Özellikle ilk kalkışlarda biraz zorlanabiliyor. Bu biraz anlamsız çünkü elektrik motorlarının en güzel yanı kontrol mekanizmalarının her şeyin aksın, e, tekerleklere çok yakın olması ve bu sayede de çekiş kontrol sistemlerinin mesela çok çok hızlı çalışabilmesi. Burada iyi bir kalibrasyon yapamamış herhalde Volvo mühendisleri. Biraz daha iyisi gerekiyormuş herhalde. Biraz daha üzerine çalışılması gerekiyormuş. Aktarma sorunları oluyor. Torku sürekli direksiyonda hissedebiliyorsunuz. Mesela şerit değiştireceksiniz, e, ağır akan trafikte ve hızlı bir şekilde şeridi değiştirmek istiyorsunuz. Gaza birazcık fazla yüklenirseniz hem çıkışta hem de, e, şeridi ortalarken o torku hissedebiliyorsunuz direksiyonda. Biraz rahatsız edici oluyor ya da dar bir dönüşü mesela hızlı bir şekilde yapacaksınız. Bir yola hızlı bir şekilde bağlanmanız gerekiyor trafiği tehlikeye atmamak için. Yine aynı şekilde direksiyonda hissediyorsunuz. Bunu kontrollü olarak bunu yapmanız gerekiyor. Bazılarını mesela paniğe sevk edebilir bu hal. Böyle baktığınızda da iki motorlu versiyon biraz daha çekici hale geliyor performansını yere yansıtmak konusunda. Bunun dışında mesela ara hızlanmalar yaparken yer biraz kaygansa yine hafiften patinaj çekiyor otomobil. Açıkçası bu tehlike yaratmıyor ya da rahatsızlık vermiyor ama dinliyorsanız otomobili fark ettiğiniz bir durum. Yani aktarma konusunda pek o kadar başarılı değil. Bu araçta kış lastikleri takılı. Belki onun da biraz etkisi vardır. Ama bunların hiçbirinin olmaması lazım. Bir elektrikli otomobilde hele hiç olmaması lazım bunların. Ee, daha iyi çalışılması gerekiyordu herhalde. Daha hızlı çalışan, daha rafine çalışan bir çekiş kontrol sistemine belki de ihtiyacı vardır. Başta da söylediğim gibi iki motorlu versiyonda bunların hiçbirini hissetmiyorsunuz. Böyle durumlar yok. Gayet net bir şekilde çok daha fazla torku ve gücü yere aktarabiliyor çift motorlu versiyon. E, performans konusunda böyle, yani şöyle özetleyecek olursak performans yeterli, kesinlikle yeterliden bile daha fazla, hatta böyle net olarak söyleyebiliriz ama aktarma konusunda da ciddi sorunları var bu tek motorlu versiyonun. Tüketim konusuna geçelim. Orada neler var?
Ee, fabrika verisine göre on sekiz on dokuz kilowatt saat civarında bir tüketim olması gerekiyor bu aracın. Şu anda havalar normalden biraz daha soğuk. Daha doğrusu mevsim normallerinin çok daha üzerinde aslına bakarsanız İstanbul'da e, bu hafta hava şu anda mesela saat ona gelmiş, on bir dereceye düşmüş. E, daha yeni. Biraz önce on dört dereceydi şehirdeyken. Burada e, biraz daha dağlara yakınız. Burada biraz daha düşmüş hava sıcaklığı. Normalden daha sıcak e, şu anda hava. Buna karşın tabii ki birazcık yine de e, tüketim yükseliyor. Elektrikli otomobiller kaçınılmaz bir özelliği olarak hem kabinin ısınması gerekiyor, ısıtılması gerekiyor. Şu anda yirmi iki dereceye ayarlı e, kabinin ısısı. Dışarıya göre tabii ki daha sıcak olması bekleniyor kabinin. Hem de tabii ki pillerin de uygun ısıda tutulması için ısıtma sistemlerinin çalışması gerekiyor ve ısıtma da önemli bir sorun elektrikli otomobiller için. Sonuçta dediğim gibi tüketimlerin biraz daha yükselmesi gerekiyor. Buna karşın yirmi sekiz kilometre saatlik ortalama hızlı yirmi nokta iki kilowatt saatlik bir tüketim elde ettim ben. altmış yedi kilowatt saatlik pilinizi hesaba katarsanız üç yüz elli kilometre civarında menzile ulaşabileceksiniz. üç yüz elli kilometrenin biraz daha üzerinde üç yüz elli üç yüz yetmiş civarı, üç yüz yetmiş kilometre civarı bir menzile ulaşabileceğinizi öngörebilirsiniz. Tabii ki menzil sonuna kadar kullanmayacağınız için her üç yüz otuz üç yüz kırk kilometrede bir herhalde şarja tekrar girmeniz gerekecektir. dört yüz otuz kilometre olarak veriliyor yine W L T P normlarına göre bu aracın e, menzili. Eğer biraz daha dikkat ederek kullanırsanız, daha az performans beklentisiyle mesela kullanırsanız, daha sakin kullanırsanız on sekizlere düşmek kışın bile mümkün olacaktır. on sekiz buçuk mesela kilowatt saat gibi e, değerlere düşmek mümkün olacaktır. Bu da sizi dört yüz kilometrelik menzile daha fazla yaklaştıracaktır. Belki dört yüz kilometrenin üzerine bile görebilirsiniz. Şarj konularına gelelim. Bu konular daha önemli aslında bakarsanız şarj konusu. Biz hep menzilden bahsetmeye e, zorlanıyoruz gibi bir durum var ortada. Hep menzil, menzil, menzil var ortada. Sizin de kafanızdaki en önemli konu menzil ama aslında bakarsanız en önemli konu şarj. Şarj süreleri kısalırsa menzilin kısa olması da çok fazla önem kazanmayacak. Bu otomobil yüz elli kilowattla şarj olabiliyor D C'den. Bazı rakipler çok daha yüksek hızlara çıkabiliyorlar D C şarj için. A C'den de on bir kilowattla şarj olabiliyor. D C'den şarj etmeniz yüz elli kilowatt ve üzeri bir makine bulursanız eğer D C'den şarj etmeniz yüzde yirmi, yüzde on, yüzde seksen aralığında yarım saatten biraz daha uzun sürüyor. Ben mesela dün böyle güçlü bir şarj aletiyle yüzde otuz ikiden yüzde yüze kırk altı dakikada çıkarttım otomobili. Bu da güzel bir veri aslında bakarsanız yüzde yüz çıkmam gerekmiyor sonuçta şehir içerisinde dolaşıyorum. yüzde seksen gayet yeterli olurdu. Yaklaşık olarak yirmi altı yirmi yedi dakikada yüzde seksenlik şarja da ulaşmıştı otomobil. Böyle baktığınızda güzel. Hızlı şarjdan gayet güzel bir şekilde faydalanabiliyorsunuz. Daha güçlüleri de var ama daha güçlü şarj aleti bulmak pek o kadar mümkün olmuyor. Bu nedenle de daha güçlü e, şarj olabilen otomobiller geleceğe yatırım gibi düşünülebilir. Belki de şu aralar yüz elli kilowattla şarj olan bir e, otomobil çoğu şarj istasyonunda maksimum verimi alabiliyor. A C şarja geçecek olursak onu da tahmin edersiniz zaten. altmış yedi kilowatt saatlik bir pil on bir kilovatla şarj olmak için yaklaşık olarak altı saate ihtiyaç duyacaktır. altı saatten biraz daha fazlasına ihtiyaç duyacaktır. Bunlar güzel rakamlar aslına bakarsanız ama şarj süreleri gerçekten de kısalmadığı sürece elektrikli otomobillerin daha geniş kitlelerce kabul görmesi oldukça zor olacaktır. Çünkü şu anda ihtiyacımız olan şey menzil. Bu şarj süreleriyle birlikte daha uzun menzile ihtiyaç duyuyoruz. Ve daha uzun menzil demek daha büyük pil demek, daha büyük pil demek daha çok para demek. Bu basit kısır döngünün içerisinden çıkmak için de yapılması gereken şey tabii ki şarj sürelerinin kısaltılabilmesi. İlerleyen dönemde bu olursa elektrikli otomobillerde daha e, fazla kişi tarafından, daha geniş bir topluluk tarafından tercih edilebilir hale gelecektir. Sürüşün diğer bölümlerine geçelim hemen. Tabii elektrikli sürüş bölümlerini öncelikle aradan çıkartalım. Tek pedallı kullanım konusu. Volvo bu konuda gerçekten çok başarılı. Bu otomobille fren pedalına dokunmadan bir hayat sürebilirsiniz. Hiçbir şekilde buna ihtiyacınız olmuyor. Gaz pedalıyla her şeyinizi halledebiliyorsunuz. E, tepkileri gerçekten güzel, dozlaması gerçekten güzel. Çok başarılı bir şekilde çalışıyor. Hem menzil kazanmış oluyorsunuz bu sayede hem de ciddi bir konfor artısı tek pedallı kullanım. Ee, mesela ben bütün bu sürüşüm boyunca daha şimdiye kadar hiç frene basmadım. Zaten toplamda da herhalde fren pedalına iki üç kere basmışımdır. İlk başta ayarı açık değildi. Onun için birkaç kere basmam gerekti. Ancak onlar var. Bu ikinci bir konu tabii ki ayar konusu. Ee, pek çok üretici tabii ki geri kazanım frenini kullanıyor. Tek pedallı e, sürüşü size sunabiliyor. Ve bunun içinde çok basit ayarlar var. Bunun en temeli vites koluyla B modunu seçmek. En temel elektrikli otomobillerde böyle bir e, seçim şansı bulunuyor. Böylece geri kazanım frenini açıp kapatabiliyorsunuz. Tek pedallı kullanım e, sağlayabiliyorsunuz istediğiniz zamanda ya da otomobilin süzülmesini sağlayabiliyorsunuz. Ya da biraz daha kompleks bir sistem olarak direksiyonun arkasındaki kulakçıklarla ayarlayabiliyorsunuz. Geri dönüşüm frenini birkaç kademede bunu, bu ayarı yapabiliyorsunuz. Bu sayede de Volvo'da bunun için üç tane menü aşağıya inmeniz gerekiyor ve tek pedallı kullanım açmanız veya kapamanız gerekiyor. Çoğunlukla aracı tek pedalla kullanabileceksiniz şehir içerisinde mesela. Ee, bu yüzden çok önemli olmayabilir ama öbür taraftan mesela şu anda benim yapacağım gibi şu anda Şile'deyim ben, bir e, ara yoldan çevre yoluna çıkacağım birazdan, İstanbul otobanına çıkacağım birazdan ve orada aslına bakarsanız tek pedallı kullanım benim zararıma olacak. Çünkü sürekli e, gaz pedalıyla uğraşmam gerekecek otomobil hiçbir şekilde akmadığı için. O nedenle tek pedallı kullanımı devreden çıkarmam gerekiyor ama bunun için uğraşmayacağım. Çünkü burada menüler arasında gerçekten de dolaşmam gerekiyor. Tekrar nerede olduğunu bulmam gerekiyor vesaire vesaire. Bunun için çok daha basit bir çözüm uygulaması gerekiyordu Volvo'nun. Mesela e, X C altmışın prizden şarj edilebilen versiyonunda vites kolunda B modu bulunuyor. Yani şu an bu araçta da kullanılan vites kolunun bir B modu da var. Basitçe onu uygulayabilirlerdi. B moduyla e, tek pedallı kullanım devreye sokulabilirdi. Onun dışında elektrikli sürüşle ilgili konular, ses konusu ilginizi çekebilir. Elektrikli otomobiller pek tabii ki sessizdir ama buna karşılık da lastik yuvarlanma gürültüsü alabilirler. Bu da biraz rahatsız edici olabilir. Burada Çok az bir lastik yuvarlanma gürültüsü duyuluyor ve gerçekten de ortada bir nokta var. Ancak onda duyuluyor. Düşük hızlarda duyulmuyor, yüksek hızlarda duyulmuyor. Çünkü o zaman rüzgar sesleri, başka sesler devreye girmiş oluyor. yetmiş seksen kilometre saat hızla giderken, yani ne hızlı e, rüzgar sesi olacak kadar hızlı ne de lastik yuvarlanma gürültüsü olmayacak kadar yavaş olmadığınız anlarda hafif bir lastik yuvarlanma gürültüsü duyuyorsunuz. Gerçekten bu konuda oldukça başarılı otomobil. iki yüz elli beş kırk beş yirmi ebatlı kış lastikleri var. Ama kış lastikleri Pirelli Scorpion Winter Elect, Elect ya da Electa, e, yani elektrikli otomobiller için özel olarak üretilmiş lastikler var. Bu aracın üzerinde takılı olarak. Bunlar daha düşük yuvarlanma direncine karşın daha düşük de ses üretebilen lastikler. Elektrikli otomobiliniz varsa elektrikli araç lastiği almanız çok faydalı olacaktır. Hem ömrü açısından hem de ses gibi konular açısından e, daha rahat edeceksinizdir. Çünkü ağır araçlar bunlar. Ağır araçlar normal lastiklere biraz kötü davranabiliyorlar. Lastiklerin ömrü biraz kısa olabiliyor. E, ses konusu da böyle, genel olarak sessiz bir otomobil. Özellikle mesela otoyoldaki huzuru gerçekten çok güzel. Sessiz sessiz mırıl mırıl ilerleyebilen bir otomobil. Ama tam şu an, mesela şu an yetmiş beş yetmiş altı kilometre saat hızla ilerliyorum. Asfalt aslına bakarsanız iyi sayılabilir ama şu anda birazcık lastik yuvarlanma gürültüsü duyuyorum. Bunun dışındaki hallerde duyulmuyor. İlginç bir konu. Aslında ilginç değil. Volvo açısından ilginç değil. Bu da bir eski bir Volvo geleneğidir. Ee, bir röle sesi duyuluyor iç mekandan. Bu düşük hızlarda, dur kalk trafikte daha çok dikkatinizi çekiyor. Kuvvetle muhtemel arka stop lambalarının rölesi bu. Stop lambalarını yakan, fren lambalarını daha doğrusu, e, yakan rölenin sesi bu. Gaz pedalında ayağınızı hareket ettirdikçe çıt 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 onun sesini duyuyorsunuz. Fren lambaları devreye girdikçe onun sesini duyabiliyorsunuz. Niye eski bir Volvo geleneği diyorum? Çünkü eskiden beri Volvo'ların arka sileceğinin röle sesi de yine kokpitten duyulurdu. Bu araçta arka sileceğin röle sesi duyulmuyor çünkü arkada bir silecek yok. E, bu sorun olabilir mi diye düşünebilirsiniz ama sorun olmuyor. Çünkü arka camdan da bir şey göremiyorsunuz zaten. Eğimi nedeniyle camın. E, arkadan, arkada ne olup bittiğini sadece yan dikiz aynalarından görebiliyorsunuz. Otoyolda mesela birazcık tehlikeli bu durum. Çünkü konumunuzu bilmeniz lazım her zaman. Arkadaki araçlar, öndeki araçlar, ne yapıyorsunuz? Mesela fren yapacaksınız. Arkada e, kaç tane araç var, hangi şeritler dolu, hangi şeritler boş. Bunları yan dikiz aynalarıyla çoğunlukla yapabiliyorsunuz. Ama mesela bir sola virajda e, sol dikiz aynası o kadar da etkili olmuyor tabii ki. O nedenle iç aynalar var da zaten arkanızı dümdüz görebilin diye, ama bu aracın iç aynasından e, özellikle de otoyolda pek bir şey göremiyorsunuz. Şehir içi yollarda yine biraz daha makul, sonuçta araçlar birbirine daha yakın. Trafikte daha fazla araç hakkında bilgi sahibi olabiliyorsunuz ama otoyolda bu dikiz aynasına her baktığınızda otoyolun bomboş olduğunu görüyorsunuz arka tarafın. Arkada onlarca otomobil ya da motor taşıt olmasına rağmen.
Ee, sürüşle ilgili konular genel olarak böyle. Süspansiyon sisteminden bahsetmedim. C M A altyapı üzerinde yükseliyor X C kırkta olduğu gibi. Bu modüler bir altyapı, elektrikli, hibrit ya da benzinli, dizel, e, otomobiller üretilebiliyor bu altyapı üzerinden. Önde MacPherson, arkada integral, çok kollu bağımsız aks bulunuyor. Süspansiyon sistemi genel olarak başarılı. Bu araçta yirmi inçlik jantlar olmasına rağmen kış lastiklerinin de yardımıyla pek tabii ki filtreleme başarısı gayet iyi. Sönümleme başarısı hiç kötü değil. iki tonluk bir araçtan bahsediyoruz tabii ki. Gövdesi hareket edebiliyor virajlarda. Bunu da net bir şekilde hissediyorsunuz. İlginç bir şekilde e, ilk kalkışlarda aktarma sorunu olan bu otomobil virajlarda o kadar fazla aktarma sorunu yaşamıyor. Yani gaza yüklenseniz bile virajlarda çok fazla e, önden kayma yaşamıyorsunuz ya da patinaj yaşamıyorsunuz. Bu güzel ama dışa yığıldıktan sonra mesela iç tekerleğin, içte kalan tekerleğin biraz boşa döndüğünü de hissedebiliyorsunuz. Sürüşünüzü etkilemiyor bu ama evet bir aktarma sorunu var. E, sürüşünüzü etkilemeyen bir aktarma sorunu var. Güvenlikten taviz vermiyor. Gayet net bir şekilde e, ayarlanmış, hızlı çalışan bir direksiyon sistemi var. Yönlendirdiğiniz her yere rahatça gidebiliyor otomobil. Sürüşü bitirdikten sonra hemen C kırk konularına geçelim. Neler var neler yok. Arkadan öne doğru onları da anlatayım size. Otomobilin arka tasarımı bayağı bir farklı. Ön tasarımı X C kırkla neredeyse birebir aynı olmasına karşın benim gözüme daha sportif, daha çekici gözüktü. Belki X C kırka gözüm çok alıştığı içindir, farklı gözüktüğü içindir. Bilmiyorum bunu. Zaten sizin kararınız, benim kararım beni bağlar, sizin kararınız sizi bağlar. Ee, biraz daha sportif, biraz daha farklı bir görüntüsü var. Farklı olduğu kesin herhalde. Bu kısmı çok da kişisel olmayacaktır. Sonuçta bazı kullanışlık sorunları ortaya çıkacağını düşünebilirsiniz ama arka camdan dışarıyı görememeniz dışarıda, dışında, daha doğrusu arka görüşün hiç olmaması dışında e, çok da önemli bir problem yok. Bu arada çapraz görüşleri de çok kötü otomobilin tabii ki. Şöyle arkanıza dönüp baktığınızda hiçbir şey göremiyorsunuz temel olarak. E, bunun dışında çok önemli bir sorun yok. dört yüz on üç litrelik bir bagaj hacmi var. X C kırktan biraz daha küçük. E, çift katmanlı bir zemini var. Hareketli bir zemini var. İsterseniz alt tarafını ek yükleme alanı olarak kullanabiliyorsunuz. Ama altta konumlandıramıyorsunuz bu zemini. E, ortada konumlandırabiliyorsunuz mesela dik bir şekilde ve oraya e, küçük askılar da yapılmış eşyalarınızı asabilmeniz için. Alt tarafı ve arka tarafı da yükleme alanı olarak kullanabiliyorsunuz. Güzel kullanışlı bir bagajı var yani otomobilin. Arka koltuklarda baş mesafesi biraz daha sınırlı ama sorun yaratacak kadar sınırlı değil. Hala güzel, yetişkinlerin rahatça seyahat edebileceği kadar e, baş mesafesi var. Arka koltukta diz mesafesi gayet iyi. Ferahlık konusunda tabii ki X C kırkın biraz gerisinde kalıyor. Ama yine de geniş böyle bir araç için, böyle bir tavan yapısı için makul genişlikte cam alanları var. Cam tavan standart olarak geliyor. Bunun da ferahlık açısından bir faydası olacaktır illaki. Kokpit doğrudan tabii ki X C kırktan alınmış. C kırka özgü herhangi bir e, parça bulunmuyor burada. Başarılı bir kokpittir. Ben severim bu kokpiti. Kalite algısı güzel, farklılığını hissettiren, e, premium algısı olan bir kokpittir.
Yani söyleyecek çok fazla bir şey yok herhalde. Güzel ambiyans aydınlatmaları var. Bunlar seçimlik, bazı şeyler seçimlik ama çok fazla seçeneğiniz de yok. Volvo dünyası böyle, çok fazla seçeneğiniz yok ama seçeneğiniz de var. E, kafanızı karıştırmıyor Volvo sizin. E, sürüş sırasında da böyle, sürüş ayarları konusunda da böyle. Otomobil satın alırken de genel olarak böyle. Evet, seçenekleriniz var ama çok da karmaşık değil. Mesela bir Mercedes'te olduğu gibi, B M W'de olduğu gibi e, kitaplar dökmüyorlar önünüze otomobilinizi seçmeniz için. E, içeriklerine geçecek olursak büyük bir bilgi eğlence sistemi, Android tabanlı bir e, yazılım var artık burada. Bir süredir, bir yıldır, iki yıldır herhalde. Android tabanlı bir yazılım var burada. E, Google haritalarını kullanabiliyorsunuz mesela. Volvo basit bir şekilde, zaten herkes telefonunu kullanıyorsa ben niye kendim yazılım geliştirmekle uğraşayım? İyi bir tanesini satın alayım ve onu e, koyayım buraya demiş. Ve gerçekten de güzel bir iş çıkmış burada. Hızlı, tepki süreleri gayet iyi. Biraz önce söylediğim gibi çok fazla seçenek yok. Kaybolmuyorsunuz o yüzden menüler arasında. Basitçe ayarlarınızı yapabiliyorsunuz. Rahat kullanılan, grafikleri güzel, çözünürlüğü güzel, hızı güzel. Geri görüş kamerasının mesela, daha doğrusu üç yüz altmış derece kamerasının öyle bir kamera sistemi aldığınıza emin olsanız iyi olabilir. Özellikle C kırkta görüş açıları nedeniyle üç yüz altmış derece kamerasının, e, çözünürlüğü gayet güzel otomobilin. E, bu sistemde gayet iyi çalışıyor yani. Dijital bir gösterge tablosu, öyle farklı modları, renkleri vesaireleri olan bir gösterge tablosu değil. E, yol bilgisayarı verilerini bile, tüketim vesaire, e, verilerini bile size ancak seçimlik veren bir gösterge tablosundan bahsediyoruz. Bu da yine klasik bir Volvo özelliği. Çözünürlüğü güzel. Yine gayet rahat bir şekilde takip edebiliyorsunuz. İlginç bir şekilde bu gösterge tablosunda menzil gösterilmiyor. Sadece, e, pil yüzdesi gösteriliyor. Ayarlamaya çalıştım. Ayarı var mı diye baktım ama bulamadım. Çok fazla seçenek de olmadığı için, e, kendime de şimdi suç atamayacağım. Muhtemelen gerçekten de yoktur ya da başka bir yerden ayarlamak gerekiyordur. Menzili bilgi eğlence sistemindeki ekrandan almanız gerekiyor. Saklama alanlarına geçelim. Kocaman bir kapı içi cebi var. Bu araçta mavi halı flexler kullanılmış. Halı flex'ten ben nefret ediyorum. Bunlar geri dönüştürülmüş malzeme. Ee, Volvo C kırk ve X C kırk ürün ailesinde geri dönüştürülmüş malzemelere, e, dünyaya saygısını göstermek açısından çok dikkat ediyor, çok önem veriyor ve yoğunlukla kullanıyor. Burada da öyle malzemeler var ama ben halı flex'i sevmiyorum. Bu kişisel bir konu. Gerçi biraz daha şirin gözüküyor olabilirler belki mavi halı kaplamaları. Konumuza geri dönecek olursak kocaman bir kapı iç cebi var. Gerçekten bir sürü eşyanızı alacaktır. Ön bölümünde, e, büyük şişeler için, gerçekten büyük şişeler için hem de bir, e, özel bölme bulunuyor. Vites kolunun önünde güzel bir saklama alanı var. Kablosuz şarj ünitesi burada yer alıyor. Kablosuz şarj ünitesi varsa burayı çok fazla şey için kullanamayacaksınız ne yazık ki. E, vites kolunun hemen yanında konumları ve genişlikleri güzel, kıskaçlı bardaklıklar bulunuyor. Bunları da rahatça kullanacaksınız. Kol dayanağının altında güzel bir göz var ve kol dayanağıyla bardaklığın arasında da bir çöp tenekesi var. X C kırkın ve tabii ki C kırkın en sevdiğim özelliklerinden bir tanesi. Bir torba geçirin ona ve çöplerinizi oraya atın. Basit bir şekilde çevreyi kirletmek zorunda kalmayın. Niye zorunda kalacaksınız bilmiyorum. Saklayacak bir sürü yer var ama orası da belki faydalı olur bir çöp tenekesi olması araçta.
O zaman sanırım anlatmam gerekenler tam olarak bunlar. Ee, sonuca bağlayacak olursak Volvo C kırk için şeklini şemalini siz bilirsiniz. Benim söyleyeceğim bir şey yok onlar için. Benim hoşuma gitti otomobilin arka tasarımı, farklılığı da hoşuma gitti herhalde. Bunun dışında kesinlikle çok başarılı bir elektrikli otomobil. Yerinizde olsam çift motorlusunu alırdım. Ee, o yüzde onluk farkı öderdim ve çift motorluyu alırdım. Performans değil ama aynı menzili alıyorsunuz. Çok daha iyi bir aktarma almış oluyorsunuz. Ee, bu da değerli olacaktır. Mesela kaygan zeminlerde bu otomobil biraz tereddüt yaratabilir. Ee, dik rampaları çıkarken mesela yağış sonrasında, biliyorsunuz bizim yollarımız da tozdur. Mesela şu yol inanılmaz derecede tozlu. Birazcık yağmur yağsa ciddi anlamda kaygan hale geliyor bu yol her zaman. Burada mesela ben biraz daha yavaş gitmeyi tercih ederdim kuvvetle muhtemel ee, bu otomobilde. Çift motorlu versiyonda bunları yaşamayacaksınız. Çift motorlu versiyonu alabiliyorsanız onu almanızı tavsiye ederim. Bunun dışındaki genel halleri gayet güzel, oldukça başarılı bir diğer Volvo modelinden bahsediyoruz. O zaman sanırım benden bu seferlik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.